Evet, şimdi ne zamandır panel temizliği yapmıyorduk. Çıkıp bir panelleri temizleyeceğim.
Arkadaşlar bu arada denize girmek yasak.
Evet, az önce jandarma geldi.
Evet. Az önce bir tane jandarma.
Bu Babalı sahilinde olumsuz hava koşullarından dolayı denize girmeyi yasaklamışlar.
Evet, bakın şurada jandarma geldi.
Jandarma da orada. Şurada birkaç kişi giriyordu. Şansıma yağmur da başladı ha. Şu ıslak mendili versene.
Ne yapacağım?
Çatıya çıkacağım. İnebilir miyim bir de? Yağmurda kayar mıyım? Doluya moluya denk gelmeyeyim çatıdayken. <laughs>
Baba bence seni silme ya.
Geçen sene şu jelatinler çok kötü durumdaydı. Yağmurla güneşle iyice uçmuşlar bu jelatinlerde. Evet. İşte o kadar. Ha, şansıma yağmur da başladı. İnerken kaymam inşallah. Allah kayıyorum ha. Allah. Fena kaydık. Burayı da mahvettik değil mi? Şurayı da silelim bari. Evet, şimdi bir cami bulduk. Buradan karavanı dolduruyoruz. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Nisan, saatler olsun.
Hı. Evet.
Bakayım saçlarına. Mis gibi oldun mu?
Evet.
Evet, mis gibi oldunuz mu?
Evet.
<laughs> İyi, duşunuzu da aldınız.
Biraz azıcık ıslandım.
Evet, bugün de Kandıra'nın Ömer Ağzı bölgesine geldik.
Evet.
Burada dün, evet.
Evet, evet, evet.
<laughs> Dün yanımıza gelen bir karavancı arkadaşlar vardı. Biz burada kalıyoruz dediler. Bizi buraya çağırdılar. Biz de onların karavanını gördük, kaldık. Şu arkamızda Ömer Ağzı koyu var. Patika yollardan o koya ineceğiz. Gördüğünüz gibi Babalı'da dün ayakta duramıyorduk rüzgardan ama bura bayağı içeride kaldığı için gayet şu an iyi gözüküyor. Yani biz buna artık dalga yok diyoruz oraya gördükten sonra. Birazdan gireceğiz. 2 gündür denize giremiyoruz değil mi Nisan?
Evet ya, 2 gündür denize giremiyoruz.
<laughs> Evet, şimdi hazırlanıp girelim.
Ben mayomu giyindim bu arada, kolluklarımı.
Evet, Nisan mayosunu giyindi bile.
Ben de kolluklarımı taktım, kolluksuz giremem.
Evet. Şimdi anneyi bekliyoruz değil mi?
Evet, anne giyiniyor. Babamı da ben paletlerini giyecek, ben de onu gemi gibi kullanacağım.
Ah, gemi gibi kullanacağım beni değil mi? <laughs>
Evet. Bakın paletleri de burada.
Evet.
Şu an böyle ara yollardan iniyoruz. Patika yapmışlar. Aa, ben düşüyorum.
<laughs> Ben de senin kucağına alamayım.
<laughs> Beni kucağınıza alamazsınız. Doğru söylüyorsun. Artık.
Sakın devirme abi. Hepimizi devirirsin.
<laughs> Ay düşüyordum. İndim.
Denize gir.
Kimse kalmamış. Bize kalmış burası.
Nisan. Hadi gir bakalım, sıcak mı?
Giremeyeceğim.
Oo, sıcak ya, soğuk değil.
Bakayım.
Burası sıcak.
Aa, çok güzel.
<laughs> Oh. Ah. Ah. Evet, karavanımız arkada gözüküyor. Tam şurada.
Nisan, hadi yüz bakalım. Bak sonunda denize kavuştun.
Bak, paletim yok ama paletsiz yüzebiliyorum.
Evet.
<laughs>
Evet, manzaramız bu şekilde.
Evet, manzaramız böyle böyle böyle.
Böyle, karavanımız da böyle. Karavancı arkadaşlarımızın karavanı da burada.
Evet.
Bakalım karavanda neler oluyor. Denetlemeye giriyorum. Uğur Dündar geliyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Karavanın içini topluyorlar.
Oo, çalışmak varmış burada. Evet, yemekte ne var bugün?
Yemekte et döner pilav.
Evet, döner pilav yapacakmışız.
Aynen öyle.
Pirincimiz yetecek mi?
Yeter yeter. Yedek pirincimiz var.
Oo, temkinliyiz. Bir kilo daha mı pirinç var orada?
Evet.
İyi bakalım.
Var var. En kötü makarnamız da var. Yaparız bir şeyler.
İyi bakalım. Günaydın. Oy, sıcak bir güne uyandık. Terliye terliye. Karşıdaki kampçılar da müziği sonuna kadar açmışlar. Festival olduğu için onlar da herhalde. Millet uyandırmaya çalışıyorlar. Gece battaniyelere sarındık soğuk diye, sabah da sıcak uyandık. Değil mi Nisan? Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? <laughs> Kendine mi bakıyorsun orada? Oy. Biraz ayılmaya çalışalım. Evet, biz kahvaltı yaptık. Yavaştan toparlanıyoruz. Etraftaki çöpleri de topladık biraz. Ceylan içeride biraz temizlik yapıyor.
Yapacağım inşallah. Yatakları sıkıştırabilirsin.
Nisan, Nisan'ı da göster. Nisan'ın yatışa bak. <laughs> Nisan. <laughs> Ne yapıyorsun yastığın altında? Çizgi film mi izliyorsun orada? Evet. Bugün Nisan biraz hasta olduğu için yine öksürük şurubu bakmaya gideceğiz ona. Bir nöbetçi eczaneden. Ondan sonra bunun arkasındaki diğer koylara gideceğiz. Seyrektir, Bağırganlı'dır. Dolaşacağız bugün de. Değil mi gençler?
Ne?
Canlanın biraz.
Bir karavanı temizleyeyim de.
Arkadaşlar.
Nisan, sana kalp mi atsınlar?
Evet, kalp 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 kalp.
Kalp kalp kalp.
Kalp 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 kalp.
Nisan, senin tişörtünde kalp var biliyor musun? Bak gördün mü?
Evet, çiçek.
Anne sana kalp atmış.
Çiçek kalbi.
Evet, çiçekli kalp.
Çiçekli kalp.
Tenteyi de kaldırdık. Galiba toparlanıyoruz, gidiyoruz artık.
Parlanıyoruz.
Evet, otur koltuğuma ben şimdi oturacağım.
Tamam, birazdan oturursun otur koltuğuna, bekle. Yine tabii ki çöp topladık. Ne yazık ki her taraf çöp.
Evet. Burası neydi her taraf çok. Burası çok. Burası böyle.
Nisan, insanlar sence neden çöplerini yere atıyorlar?
Yani yabancı oldukları için, bilmedikleri için unutuyorlar. Bu.
Nasıl, yabancı olunca çöp mü atıyorlar?
Evet yani.
Bence öyle değil Nisan.
Bence bilmiyorlar ya doğadaki.
Neyi bilmiyorlar? Doğayı korumayı bilmiyorlar değil mi?
Evet, doğayı kirlettikleri daha bilmiyorlar.
Evet.
Yabancılar
Daha yeterli olamamışlar bu konuda ne yazık ki.
hiç.
Yediklerini, çöplerini yere atıyorlar.
Evet.
Peki doğayı korumak için ne yapmalıyız Nisan?
Doğayı temiz tutmalıyız.
Temiz tutmalıyız değil mi?
Evet.
Evet. O zaman lütfen çöplerinizi toplayınız.
Evet.
En azından yediklerinizi götürün.
Evet.
Hadi başkalarınınkini toplayın demiyorum. Kendi çöpünüzü götürün. Bu manzaraya da veda etmek içimden gelmiyor ya. Çok güzel. Bakar mısınız?
Yine düştük yollara.
Yine düştük yollara.
Yine düştük yollara. <laughs>
Yine düştük yollara.
Şimdi nereye gidiyoruz? Nöbetçi eczane bulacağız.
Nöbetçi eczane.
Çünkü Nisan biraz öksürüyor. O yüzden nöbetçi eczane arıyoruz.
Şaşalları ne yaptınız?
Şurada.
Ha, orada mı? Evet, bir çeşme bulduk yine. Burada suyumuzu dolduralım dedik. Ama su taziye o kadar azdı ki hortumla gelmedi. Biz de <laughs> mecbur. Artık şaşal şaşal depoyu doldurduk. <laughs> 4-5 kere de. Bunu da deneyimlemiş olduk yani. Böyle de doluyormuş.
Ben de size ne göstereyim.
Oo, ıhlamur toplamış.
Ihlamur çiçeği topladı.
Aa, hani
Nisan'a.
bana sordu musun mi?
Evet. Sana Nisan bak şurup da aldım.
Ha, tadı güzel mi?
Evet.
Sağa bak.
Doldururken gelen amca da pek konuşkandı ya. Karpuzlarını sulamaya İzmit'ten Kandıra'ya geliyormuş.
Evet.
Adam diyor mazot fiyatları arttığı için İzmit'ten buraya otobüsle geliyorum diyor. Burada da ufak bir motor gibi bir şey almış kendisine, seleli bir motor.
Pat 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 almış, pat pat.
Patlatma. İşte onunla birlikte buradaki çeşmeden karpuzlarına su götürüyormuş. Klorlu su yapraklarına zarar veriyormuş. Öyle anlattı bize.
Evet, Seyrek plajına geldik. Arkamız Seyrek plajı. Burası bu yılda mavi bayrak sahibi oldu. Çevre düzenlenmesi bayağı güzel yapılmış. Plaj temiz hale getirilmiş. Ve arkada dereye bağlanan bir kısım var. O kısımda da kanoyu şişirdik. Deniz dalgalı ama böyle denizi dolaşıp şeye gidebileceğiz. Değil mi? Dereye girebileceğiz inşallah.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman.
Yorulduk.
Şişirmek biraz yordu. <laughs>
Kardiyo yaptık.
Baba şunları sen bunu bırak.
Kayıtta değilmişim ya. <laughs> Kayıtta değilmişim. Senin düşüşünü çekecektim. <laughs> Çantayı ıslatmışsın. <laughs> Ah, ben de düşüyorum.
Ha, ne oldu?
Tut küreği tut. Dur dur, ben binmedim daha. Hadi bakalım. Evet, deniz çok dalgalı olduğu için direkt dereye indirdik kanoyu. İlk defa da dereye çıkmış olduk değil mi? Daha önce hep denizde gitmiştik. Evet, yanımızda ördekler var. Bir Venedik. <laughs> Bir Venedik edasıyla aşkım köprünün altından geçiyoruz. Böyle daha zevkliymiş değil mi denizden?
Niye?
Dalga yok, bir şey yok. Evet, mükemmel sessizlikte doğanın <laughs> içerisinde ilerliyoruz.
Salıncağa bak, ne güzel salıncak kurmuşlar.
Evet, salıncak. Muhteşem. Düştün mü cumburloptasın.
Bir kere. Biliyorsun. Çok korkuyorum.
Korkma babacım, inek ya.
Bizi.
Merhaba inek kardeş.
Merhaba ne kardeş.
Diyor ki bunlar ne ya böyle turuncu turuncu. Hayvan hiç görmemiş, ne yapsın?
Bize el sallıyor, bize el sallıyor.
El mi sallıyor?
Evet. Aa, bizi takip ediyor. Az önce bizi takip etti.
Aha, erik var.
Hadi şey yapalım.
Çevireyim mi?
Ay, abi. Erik vurduk abi.
Evet. Derede de erik yemedik demeyiz.
Erik buldum.
Sen sabit tut.
Erik vurduk abi. Erik vurdu.
Buraya.
Ya bunu ben al.
Bir tane de bana verdi kız.
Vereceğim, vereceğim.
Al. Sana git.
Çeksene ya.
Anne bana ver.
Çekiyorum şu an.
Bana bir tane versene.
Evet, bakalım nasılmış.
Ha? Fotoğrafımı da çek.
Ay ekşi.
Fotoğrafımı çek.
O kadar olacak. O kadar olacak.
<laughs>
Olacak. Ya.
Evet, bize sinir olan köpek burada. Tamam, gidiyoruz yahu. Niye kızdın bu kadar yahu?
<laughs>
<laughs>
Emin oradan
Tamam ya, evine bir şey yapmayacağız ya. Değil mi Nisan?
Tamam.
Evet, yemeğimiz hazır.
Hayır.
Evet. Karavan burger hazır.
Bana da
Karavan burger geliyor.
Kocaman.
Nisan, nasıl olmuş burgerler?
Ve efsanevi bir hamburger.
<laughs> Hadi oturalım, yiyelim, acıktık artık.
Durun ben de geleyim, bekleyin.
Hadi çabuk gel.
Ben diyeceğim.
Yeriz bak hepsini.
Hayır.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Bir tane daha yapıyorum, durun.
Hadi hadi hadi.
Çok sıkma yavrum. Günaydın. Günaydın demek için biraz geç kalmışım. Çünkü sabah sabah bir posta denize bile girdim. Üstüne üstelik bir tane kahvemi bile içtim. Şu an dalga seslerini dinliyorum. Onur'la Nisan uyuyorlar. Onlar uyandıklarında bayağı şaşıracaklar yani. Bakın size birazcık da göstereyim. Sabah şu an deniz gerçekten çok güzeldi. Sadece sonra biraz dalga çıkınca dedim çıkayım ben de. Çünkü savrulmaya başladım. Riske atmayayım dedim. Öyle çıktım yani ama sabah sabah yüzümü denize yıkamak inanılmaz iyi geldi. Şu an kan dolaşımının daha hızlı olduğunu hissediyorum yani. Hadi size denizi izleteyim.
Şu an deniz böyle. Gördüğünüz gibi biraz dalgalar başladı. Bu arada saat sabahın 8'i. Denizin en güzel zamanı bence gün doğumunda veya işte sabah 7 gibi falan. Sonra herkes çıkınca o güzellik gidiyor. Çünkü sabah deniz tamamen size ait oluyor. Bunun güzelliği var bence.
Oy, günaydınlar.
Günaydın.
Günaydın.
Ya siz ne zaman uyandığınızda bu kadar enerjik <laughs> oldunuz?
Günaydın.
Sabah 6.30'da.
Günaydın.
Ceylan yine manyaklık yapıp sabahın 6.30'unda uyanmış.
Ya kendiliğimden uyandım. Bir şey yapmadım ki.
Bir de denize girmiş.
Uyanınca denize girdim. Sabah kahvemi içtim. Daha ne yapayım?
Saat 10 olmuş, ben daha yeni uyanıyorum. İnsan ne yapıyorsun?
<laughs>
Dur, kulağım açıyor, ne yapıyorsun?
Annem yapma.
Ama çok yumuşaklar.
Onur güzel güzel uyudu valla.
Öyle. Yağmur geliyor galiba. Son güneşler açıyor gibi.
Evet, bulutlar gelmeye başladı.
Ama pazartesi olduğu için plajda kimse yok.
Kimse yok.
Kimse yok plajda.
Aa! Aa!
Ben sabah denize girdim, kahvemi içtim. Yani böyle bir sendromsuz pazartesinin tarifi yok bence.
Evet. Yok.
Ya kulağımla niye oynuyorsun çocuk? <laughs> Allah Allah. Sabah sabah ya. Ay.
Bu arada Nisan ne yapmış biliyor musunuz?
Ne yapmış?
Bizim ekmeğimizin hepsini almış, köpeklere ve kuşlara attı.
Hepsini mi atmış?
Şu an bizim ekmeğimiz yok.
Nisan.
<laughs>
O yüzden ekmek almaya gitmen lazım.
Vay arkadaş ya.
Ne yapayım, hayvanlar aç. Sabah köründe hayvanlar aç.
Hayvanlar aç.
Şu an biz de açız. <laughs> Olur ekmek bulman lazım.
<laughs> Şu an biz de açız, ne olacak? Evet, bugün kahvaltıda ne var?
Soğanlı yumurta.
Ne oluyor?
Önce Nisan konusu.
Ne oluyor?
Bana kalmadın.
İlle bir rol çalacaksın. İlle bir rol çalacaksın. İlle bir... <laughs>
Bana kalmadın.
Tamam, Nisan'ın kalp geliyor.
Ya.
Soğanlı yumurta mı olur demeyin.
Valla bunu ilk defa yiyorum, yapacağım.
Olur olur.
Arkadaşım yaptı geçen, çok beğendim.
Güzel olur.
Ben onun üstüne bir de peynir ilave etmeyi düşünüyorum. Hemen gözüm gitti. Daha da şahlandıracağımı düşünüyorum. Yani.
Soğanı neye kadar sen güzel olur.
Bakın popitime. Bakın popitime.
Papetine bakın şunun.
Şimdi insanlar bize diyecek menemeni soğansız yapıyorlar, yumurtayı soğanlı <laughs> yapıyorlar diye.
Ben menemeni de soğanlı yerim de. Ceylan yapmıyordu.
Ama ben de alışkanlık olarak soğansız. Yani.
Ben de alışkanlık
Eyvah, çok mu doğradım? Ne yaptım soğanı?
Biraz abartmışsın bence.
Sabah sabah soğan neyse iyice karamelize edeyim de bari.
Gayet güzel olmuş.
Sevda'nın tarifi.
Afiyet olsun. Sana da afiyet olsun. Evet, aslında biz bir gün daha kalmayı planlıyorduk ama şu an meteoroloji bayağı bir yoğun alarm veriyor.
Evet.
Kuzey Karadeniz için, daha doğrusu Batı Karadeniz için.
Evet.
İşte bu Sakarya sahillerine falan da alarm veriyor. Bizde bir korku oluştu yolda, acaba bir sıkıntı olur mu, yollar kapanır mı selden dolayı.
Bir şey olur mu gibisinden.
Bir de yağmur yağınca Nisan'la küçücük karavanın içerisinde <laughs> tıkılmak zorunda kalıyoruz.
O yüzden <laughs> aynen bunalıyor. <laughs> O yüzden erken mi gitsek diye düşündük eve.
Araya araya arkende arkende arkende.
Yani kampı 1 veya 2 gün önce bitirelim diye düşündük.
O zaman biz yavaştan kaçalım bence.
Toparlanalım.
Evet, kaçalım tabanı.
Toparlanıp kaçalım.
Bence de. Yani
O zaman Nisan ne yapsınlar?
Evet, yarın 2 güne dayım geliyor.
<laughs> O zaman videoyu beğensinler.
Abone olsunlar, like atsınlar.
Abone olsunlar. Like atsınlar, yorum yazsınlar.
Ama en önemlisi bana kalp atmak.
Tamam.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kalp, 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 kalp.